Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün devre şemaları dokuz röleyi anlatacağız. Röle. Röleyi anlatacağız. Röle bir akülü arabanın freninde kalkması için tık diye çeken yerdir. Röle. Röle. E işte bu sensörlü lambaların içinde bulunur. Sensörlü lambaların içinde bulunur. Bu arada arkadaşlar, görüntülenme sayılarımız bayağı bir düşmüş. Lütfen onları arttıralım. Biliyorum on gündür, on gündür videosuzsunuz. Ee, röledir. Röle nedir şimdi? Bu akülü arabaların fren sistemlerinin içinde röle vardır. Tık tık diye çeker. Mesela akülü motorlarda, arabalarda marş rölesi diye geçer. Ben biz arabadan pek anlamayız ama marş rölesi. Ondan sonra sensör lambaların içinde ufak bir röle bulunur. Yani röle budur. Ee, A C röleler de vardır, D C röleler de vardır. Röleler de vardır. Şimdilik görüşmek üzere. Devre şeması dokuz. Şimdilik görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.